Sevgili seyirciler, cinsel problemleri olan, cinsel sıkıntıları olan herkes ekran başına. Şimdi sizler için uzak doğu ve yakın kökenli bitkilerin harmanlanması sonucunda bu mükemmel ve eşsiz formülü elde etmiş bulunuyoruz. Bugüne kadar bütün denemiş olduğunuz formülleri bir kenara bırakacak, mutluluğu ve hazzı Promax'ta bulacaksınız. Promax içerisinde beş eşsiz kapsül bulunan ve her bir kapsülün yetmiş iki saat etkisini hissedebileceğiniz harika bir formüldür. Promax sizler için çok titiz ve hassasiyetle hazırlanmış, üstelik baş ağrısı, kaşıntı, kızarıklık gibi sıkıntılara yol açmayacak bir cinsel istek arttırıcı ürünüdür. Bu eşsiz cinsel istek arttırıcı ürünümüze ilk arayan elli kişi piyasa değeri seksen dokuz T L olan bu ürünü otuz dokuz T L'den sahip olma fırsatına ulaşacaktır. Üstelik hiçbir ulaşım bedeli, yani kargo K D V ödemeden kapıda ödeme kolaylığı ile sizlerin olacaktır. Yapmanız gereken tek şey altta görmüş olduğunuz telefon numaramıza çağrı atabilir, arayabilir, bilgi alabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz doksan beş çift sıfır doksan dokuz sıfır iki yüz on iki dokuz yüz doksan beş çift sıfır doksan dokuz. Ürünümüz iade garantili olup Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan onaylıdır. Şimdi sizlere ürünümüzün kullanım şeklinden bahsedeyim. İlişkiden kırk beş dakika önce, yemeklerden bir saat öncesi, yani aç karnına alıyoruz. Bir kapsül bol suyla alındığında sizlere etkisi tamı tamına yetmiş iki saat sürecektir. Etkilerinden bahsedeyim. Yüksek derecede sertleşme sağlayıp sperm sayısı ve sperm kalitesinin artmasına yardımcı olacaktır. Enerjiniz hiç kesilmeyecek. üç gün boyunca ne bir yorgunluk, ne bir halsizlik, ne de bir rahatsızlık hissedeceksiniz. Promax her kullanımda hayatınıza renk katacak, sizlerin kendinize olan güveninizi biraz daha arttığını göreceksiniz. Evlilikler çatırdamasın, Promax'ta hayatınız kolaylaşsın. Evet, müsaadenizle şimdi kampanyamızdan tekrardan bahsetmek istiyorum. Televizyonunu yeni açan izleyicilerimiz olabilir. Şu an itibariyle arayan elli kişiye piyasa değeri seksen dokuz T L olan bu eşsiz ürünü, eşsiz diyorum, bunun eşini benzerini kimse görmemiştir daha. İnanın sevgili izleyiciler, bu ürünün eşi benzeri yok. Kargo K D V dahil sadece otuz dokuz T L'ye verdik, veriyoruz. Yapmanız gereken tek şey altta görmüş olduğunuz telefon numarasına ister çağrı atın, ister bilgi alın, ister sipariş verip bu mucize formüle siz de otuz dokuz T L'den sahip olun. Günün yirmi dört saati arayabilir, çağrı atabilir veya sipariş verebilirsiniz. Acele edin, kampanya süremiz gizlidir. Bu fiyatı tekrar bulamayabilirsiniz. Cinsel problemler günümüz toplumunda çok ciddi bir rahatsızlık haline gelmiştir. Bunların ana sebepleri kısaca uykusuzluk, stres, dengesiz beslenme, hava kirliliğinden meydana gelmiştir. İşte tam burada bizleri harekete geçmemize mecbur kılan, sosyal sorumluluk vazifemiz olarak gördüğümüz bu tür sıkıntıları ortadan kaldırmaya yardımcı olacak bu harika eşsiz ürünü sizlerden gelen bilgi ve bizim engin tecrübelerimizle mucize ötesi Promax ürününü sizler için oluşturduk.
Sağlıklı bir nesil, sağlıklı cinsel birleşimden meydana gelir. Promax alın, cinsel sıkıntınızı atın. Promax, hayatı neşeli kılar. Evet, müsaadenizle şimdi kampanyamızdan tekrardan bahsetmek istiyorum. Televizyonunu yeni açan izleyicilerimiz olabilir. Şu an itibariyle arayan elli kişiye piyasa değeri seksen dokuz T L olan bu eşsiz ürünü, eşsiz diyorum, bunun eşini benzerini kimse görmemiştir daha. İnanın sevgili izleyiciler, bu ürünün eşi benzeri yok. Kargo K D V dahil sadece otuz dokuz T L'ye verdik, veriyoruz. Yapmanız gereken tek şey altta görmüş olduğunuz telefon numarasına ister çağrı atın, ister bilgi alın, ister sipariş verip bu mucize formüle siz de otuz dokuz T L'den sahip olun. Günün yirmi dört saati arayabilir, çağrı atabilir veya sipariş verebilirsiniz. Acele edin, kampanya süremiz gizlidir. Bu fiyatı tekrar bulamayabilirsiniz. Cinsel problemler günümüz toplumunda çok ciddi bir rahatsızlık haline gelmiştir. Bunların ana sebepleri kısaca uykusuzluk, stres, dengesiz beslenme, hava kirliliğinden meydana gelmiştir. İşte tam burada bizleri harekete geçmemize mecbur kılan, sosyal sorumluluk vazifemiz olarak gördüğümüz bu tür sıkıntıları ortadan kaldırmaya yardımcı olacak bu harika eşsiz ürünü sizlerden gelen bilgi ve bizim engin tecrübelerimizle mucize ötesi Promax ürününü sizler için oluşturduk. Evet, müsaadenizle şimdi kampanyamızdan tekrardan bahsetmek istiyorum. Televizyonunu yeni açan izleyicilerimiz olabilir. Şu an itibariyle arayan elli kişiye piyasa değeri seksen dokuz T L olan bu eşsiz ürünü, eşsiz diyorum, bunun eşini benzerini kimse görmemiştir daha. İnanın sevgili izleyiciler, bu ürünün eşi benzeri yok. Kargo K D V dahil sadece otuz dokuz T L'ye verdik, veriyoruz. Yapmanız gereken tek şey altta görmüş olduğunuz telefon numarasına ister çağrı atın, ister bilgi alın, ister sipariş verip bu mucize formüle siz de otuz dokuz T L'den sahip olun. Günün yirmi dört saati arayabilir, çağrı atabilir veya sipariş verebilirsiniz. Acele edin, kampanya süremiz gizlidir. Bu fiyatı tekrar bulamayabilirsiniz. Cinsel problemler günümüz toplumunda çok ciddi bir rahatsızlık haline gelmiştir. Bunların ana sebepleri kısaca uykusuzluk, stres, dengesiz beslenme, hava kirliliğinden meydana gelmiştir. İşte tam burada bizleri harekete geçmemize mecbur kılan, sosyal sorumluluk vazifemiz olarak gördüğümüz bu tür sıkıntıları ortadan kaldırmaya yardımcı olacak bu harika eşsiz ürünü sizlerden gelen bilgi ve bizim engin tecrübelerimizle mucize ötesi Promax ürününü sizler için oluşturduk. Promax alın, cinsel sıkıntınızı atın. Promax hayatı neşeli kılar.
Can't you see we were meant to be, baby? I wanna be with you.